Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte evet buraya gireceğiz. Hiç girmedik.
Klostrofobi olanlar izlemesin bence.
Sen git bak.
Ay dur, fener açayım ben.
Geç. Geç.
Arkadaşlar daha yeni giriyoruz. Baksanıza hep sigara söndürmüşler buralara. Bakın sigara söndürmüşler. Bu ne lan? Geliyor.
Arkadaşlar.
Bu ne lan?
Slime mı lan bu? <laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bakın.
Slime gibi. Vallahi versene bakayım. Arkadaşlar slime gibi bir şey bakın. Şöyle biraz oyun hamuru.
Kanka arkadaşları korkutayım mı? Ama sen korkma. <laughs> Anası bile korktu.
Ve arkadaşlar bu öküz oğlu öküz her zaman korkutuyor. Tavana bakın.
Oha.
Gelin oğlum gel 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 korktum.
Arkadaşlar burası çok dar. Öbür taraf daha da dardır bence.
Evet ya bence. Kanka zaten buradan girdiğimde direkt gözüküyor. Kanka sen önden git.
Ver istersen kamerayı.
Yok geç geç. Kamera sanki geri zekalı telefon.
<laughs> Ay.
Anne.
Arkadaşlar bakın şu çok dar.
Klostrofobisi olanlar görmesin bana.
Tavana bak.
Tavanın böyle bir su aksa anan <laughs> şimdi küfür falan etmeyeyim valla. Heh. Evet arkadaşlar.
Ay, üstüne bakalım mı?
Ben bakayım.
Dur ben bakacağım.
Tamam bak. Zaten şöyle gözüküyor. Arkadaşlar böyle bir şey. Bir yandan klas kapağı.
Bakın ben görmüyorum.
Bakayım ben. Arkadaşlar böyle bir şey.
Gel ver.
Oha! Ne var lan? Kanka şu oha. Oo! Kanka dur ben göstereyim. Arkadaşlar.
Bu ne lan?
Ne var? O korktum korktum.
Dur inceleriz.
Korktum gel gel. O ışık falan da yanmıyor gel.
Hı.
Arkadaşlar büyülendik arkadaşlar. İşte ışık yanmıyor.
O ne yapmış?
Kanka. Evet arkadaşlar bunun ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız 2 like, 10 like, 10 like. Evet 10 like söz getireceğim. Evet arkadaşlar hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki video daha eğlenceli olacak. Bayağı belki çıkarız değil mi? Hadi görüşürüz.